Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Doğan Holding ile devam edelim. Teknik manada Doğan Holding şirketimiz tarafında ise sizlerle birlikte sürekli olarak trend desteğini takip ettiğimizi iki bin yirmi iki yılının sonundan bu yana hep A kanalı da göstermiş olduğum yeşil puntoyla aktarmış olduğum noktanın kırılmaması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu nokta kırılmadığı müddetçe de hep buradan dönüyor şirket. Yani Doğan Holding bir trend dahilinde beş lira seviyesindeydi. beş liradan on sekize fiyatlara kadar hep bu trend dahilinde ilerledi. iki bin yirmi iki sonu performans, bak takip edin. iki, daha sonra düzeltme, düşüş, bak düşmüyor demiyoruz. Düşüyor ama bu kanal dahilinde ilerliyor. iki bin yirmi üçün ortası performans, iki bin yirmi üç sonu iki bin yirmi dört başı performans, iki bin yirmi dört bakın yine ortası yine bu noktalara geldi. Yine ne bekliyoruz diye anlattık. Uzun vadeli süreçte yine on üç on üç elli altında kalmayan, on iki ellide uzun vadeli majör fiyat, bunların altına sarkmayan Doğan Holding gördüğüm sürece özetle on iki elli altına inmeyecek. Hep mümkünse on üçlerin on üç on üç elli gibi fiyattan üstü fiyatlayacak. Yine Doğan Holding tarafında trend bazlı bir hareket bekleyebiliriz. Yine tahtamızın önü yönü yukarı yönü uzun vadede açılabilir diye ifade ettik. Bu süreç zarfında şirket yalnızca kısa vadeli bir performans gerçekleştirerek kısa vadeli hedefi olan on beş kırka kadar ilerleyebildi. Yani şirketi Kasım'dan beri holdingler alınır diye anlatıyorum sizlere. Ee, ve işte Koç olur, Sabancı, Doğan Holding, Alarko her neyse bunlar alınır diye anlatıyorum sizlere. Ve bunlar aldığınız zaman da ilk önce kısa vadeli hareketler yapılır. İşte o da yirmi T L'ydi. Şey on beş lira yirmi kuruş ile on beş lira elli kuruş aralığıydı. Gitti. Bu kadar. yüzde yirmi prim yaptı. Hatta şirket on beş sekseni bile gördü. Ha şimdi ne oldu? Kısa vadeli hedefe gidildi ve aşılamadı. Yani buradaki sorun şu. Bir noktaya kadar ilerleyebiliyor senetler. Koç da aynı şey yaptı. Sabancı da tamam iyi güzel döndüler. Herkes de bir performans gördük ama kısa vadeli hareketler geldi. Hareketler daha orta vade ve uzun vadeye yayılamadı. Sadece kısa vadeciler para kazandı.
Peki ne zaman hareket gelecek? Yani orta vadeci, uzun vadeci alanlar ya da terste kalanlar ne zaman hareket görecek? on beş lira elli kuruş. Yani tahtanın on beş lira elli kuruşun üstünde istikrar sağlaması gerekiyor. Bu fiyatların üstünde istikrarlı düzenli kapanışlar disiplinli yaparsa tahtanın ön yönü ondan sonra yukarıdan açılacak, zaten merak etmeyin. Orta ve uzun vadeli hareketler gelecek, beklenecek. Tahtada yeni bir dönem tekrar ortaya çıkacaktır. Ama o olmadıkça yani şimdilik kısa vadeli hedefine gitmiş, varmış ve o noktaya aşamamış. Şu anlık bir Doğan Holding gözüküyor. Bu da yapılamadığı için de on beş elli üzerinde istikrar sağlayamadığı için de tahta maalesef baskılanmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu da tahtanın tekrar işte on üç on üç elli ya da on iki elli gibi majör desteklerine doğru tekrar geri çekilme potansiyeli anlamına geliyor. Bilginiz altta o fiyatları bekliyor olacağız hala diye özetleyebiliriz. Yine buradan diyelim ki hareketlendi. Gitmez mi? Tabii ki gider ama on beş otuz on beş elli. Yine gideceği fiyat o. Aşması gereken fiyat o. Bu olmadıkça böyle döner durur burada. on beş on beş elli üstte, on üç on üç on üç elli on iki elli altta böyle burada bir al sat mantığıyla böyle trade odaklı dönebilir bir süre bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.